Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere 1 metreye 50-50 alt tarafı sürgülü tel ızgaralı kafesin kurulum videosunu anlatacağım. Arkadaşlar ürünümüz demonteli sistem olduğu için il dışına gönderdiğimizde müşteri kendisi nasıl kurur? Arkadaşlar bu tel ızgaralı altı, bunu plastik ızgaralı olan 1 metre 50-50 üzerinden de şey yapabilirsiniz, kurulumunu görebilirsiniz. Aynı ürün. Sadece birisi altı tel ızgara, birisi plastik ızgara. Şimdi arkadaşlar normalde plastik ızgarası olduğunda şu parça yok. Bunda ise bu parça var. Çünkü ray sistemi görsün dedik. Şimdi arkadaşlar fark ederseniz her tarafında mesela her köşesinde tahta var ama bir köşesinde tahta olmayan parçayı şöyle üst tarafından sıfırladığınızı düşünelim. Mesela üst tarafından sıfırladığınız arkadaşlar diğer kalan parça ise alt tarafına gelecek. Çünkü alt tarafında hem çekmeli, ben şöyle ikişer adet vidayla koyayım. Mesela örnek veriyorum. Şu şekil alt tarafında duracak ki şu şekilde olacak. Alt tarafında çekmece gidip gelsin. Arkadaşlar bu arada bizim kullandığımız malzemeler geri dönüşüm malzemesi. Bunu da dile getirmek isterim. Bazı müşteriler mesela örnek veriyorum. Ya ikinci el malzeme olması kötü bir şey değil arkadaşlar. Sıfır malzemeden şöyle bir kafes yaparsak satış fiyatının maliyeti bile değildir. Çünkü sıfır malzeme Türkiye çapında yüksek meblağlarda fiyatlar çekiliyor. Şöyle bir tane sökeyim ben. Öncelikle arkadaşlar sağ sol parçasını vurduktan sonra şu şekil üst parçasını sıfırladık diyelim. Üstü de sıfırladık arkadaşlar. Öbür taraftan aynı şekil. Önce üstten sıfırladık. Tamamdır. Arkadaşlar her paketin içerisinde şu şekil bir adet çıtası mevcut. Şimdi o çıtayı ne yapacağız? Şu şekil arka tarafına montalayacağız. Şimdi şu şekil çıtayı montaladığımızda arkadaşlar zaten şuralarında bazılarında kısa geliyor şu şekil. Sen bunu düzgünce ortaladığında üst tarafının tabakasını vurduğunda maksat destek amaçlı gayet kullanışlı. Aleykümselam kardeşim.
Yani şöyle göz kararı ortaladınız. Tamamen tamam. Peki. Arkayı yaptınız. Şu çıtayı da montaladıktan sonra en son ise arkadaşlar şu şekilde üst parçasını da montalayalım. Şu şekilde dostlar üst tarafını sıfırladık. Sonrasında bu tarafı da sıfırladık. Kafesin terazisini aldık. Kışlık kemik ayarları mı? Dostlar ben iki adet vida yaptım. Siz elinizden geldikçe daha fazla vida yapın. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında şu tel ızgarasını alt tarafına sürüklediniz. Sonrasında çekmecesine. Gayet ideal bir ürün. Onun haricinde şu şekilde sulu ver bana istersen. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kullanıma gayet uygun olan bir kafes oldu. Arkadaşlar ürünümüz demonteli sistemdir. Türkiye'ye de gönderim sağlıyoruz. İstediğiniz zaman mesela arkadaşlar temizlik yapacaksanız şunları da çıkartabilirsiniz. Ve şu alt çekmecesini çekseniz bile hayvanlar yukarıda kalır. Bilginiz olsun. Demonte şeklinde Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz. Bu arada şu şekilde göstermek isterim. Mesela dostlar biz daha öncesinden şu şekil direkt kalıbına tel ızgara yapardık. Bunu bıraktık. Tel ızgaraya pek yönelmiyoruz arkadaşlar. Çünkü maliyetler yüksek. Bir de işçiliği de ağır oldu. Mesela bunlar ise arkadaşlar plastik ızgaralı. Demontele sistem olması gayet iyi arkadaşlar. Türkiye'de sorunsuz bir şekilde gönderiyoruz. WhatsApp profilinde girişinde de arkadaşlar telefon numaramız var. Bize oradan da iletişim kurabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde gönderim sağlam var. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.